Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size güzel bir modelden bahsedeceğim. İnşallah Allah izin verirse. Bu modelimiz şu şekilde ajurlu anne yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir modelimiz. Ee, ben bunu başlarken lastik kullanmadan başladım ve de çok hoş ve güzel durdu. Harika bir model. Yani örmesi de çok keyifli, zevkli bir model. Bu da diğer rengimiz. Buna da çok harika yakıştı. Buna bir sıra lastik ördüm, haroşa ördüm altına. Bakın, gerçekten çok güzel bir model. Ve dediğim gibi her türlü örgülerinize rahatlıkla yakışabilecek bir model. Şimdi ben Allah izin verirse hemen bunu anlatmaya başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben iki sıra buraya lastik e, niyetine iki sıra haroşa ördüm. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek örüyorum. Başına atıyorum ve bir, iki tane düz örüyorum. Bu iki düzden sonra bir, iki, üç. üç tane ilmeği düz olarak arkadan kesiyorum. Tekrar bir, iki, iki tane düz örüyorum. Başına atıyorum ve başına atıyorum. Burada bir, iki, üç. üç tane ters örüyorum. Tekrar başına atıyorum. bir, iki tane düz örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ilmeği bir ederek arkadan düz olarak kesiyorum. Tekrar bir, iki tane düz örüyorum ve başına atıyorum. bir, iki, üç, dört tane kenar ilmeği örüyorum buradan.
Arkada ise bu üç tane kenardaki dört tane ters ilmeğimiz vardı. Bunu ters olarak örüyoruz. Diğer ana modelimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimiz, her modelimiz yedi ilmekten oluşuyor. Artı arada üç tane ters ilmeğimiz var. üç, yedi artı üç olarak düşünmemiz lazım modelimizi. Modeli kurarken bu şekilde kurmamız gerekiyor. Şimdi arada bir, iki, üç. Önde ters olan ilmemiz arkada düz olarak örülüyor. Diğer ilmeklerimiz ise tamamen arkada ters olarak, önde düz, arkada da ters olarak örüyoruz. Bu modelimizi aralarını siz genişletebilirsiniz. dokuz korsunuz, beş korsunuz veya herhangi bir, ama buna dediğim gibi bu üç tane e, tersimiz çok güzel yakışıyor. bir, iki, üç, dört. dört tane kenardaki ters ilmeğimizi ördük. Bir tane düz ilmeğimiz var. Tekrar başına atıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Ortada bir, iki, üç tane düzümüzü arkadan kesiyoruz. bir, bir düz başına atıyorum. Tekrar yanındaki ilmeği düz olarak örüyorum. Arada üç tane tersimiz var. bir, iki ve üç. Artırmış olduğumuz bu ilmekleri düz olarak örüyoruz. Tekrar başına attım. Bir tane düz ördüm. bir, iki, üç. üç tane ilmeği düz olarak kesiyorum arkadan. Bir tane düz ördüm. Başına atıyorum ve bir tane düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane ters ilmeğimiz var. Yine arkada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tersi ters, düzü düz olarak öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı. Bu ana modelimizi arkada ters olarak örüyoruz. Önde ise düz olarak öreceğiz. Tekrar söylemiş olayım. Bu sıradan sonra arkayı göstermek istemiyorum.
Çünkü çok vaktinizi almak da istemiyorum. Dediğim gibi çok basit ve kolay bir model. Örgüye yeni başlayanların bile rahatlıkla örebilecekleri bir model. Ve bir o kadar da gösterişli bir model. Evet, bir, iki, üç, dört. dört tane tersimizi ördükten sonra kenardaki artmış olduğumuz bu iki ilmeği düz olarak örüyoruz. Başına atıyorum. bir, iki, üç. üç tane ilmeğimizi bir edip kesiyorum. Bu sürekli her, her ön sırada ortadan kesilecek bu şekilde. Tekrar başına atıyorum. bir, iki tane düzümüz var. bir, iki, üç. Bu üç tane tersimizi ördüm. bir, iki tane düzüm var. Başına atıyorum ve ortadaki kalan üç tane ilmemiz var. bir, iki, üç. Bu üç ilmeği üçünü birlikte kesiyorum. Başına atıyorum. bir, iki tane düz ilmemiz var. bir, iki, üç, dört. dört tane tersimizi ördüm ve modelimiz bu sıra tamamlanmış oldu, bitmiş oldu. Şimdi ben bir üst sırayı tekrar göstereyim ve videomu bitirmek istiyorum. Dediğim gibi çok vaktinizi almak istemiyorum. Evet, arkada tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç, dört. Şimdi şu tabanda yaptığımız işlemin aynısını yine yapacağız. Burada başına atıyorum. bir, iki tane düz örüyorum. Ve aradaki bir, iki, üç. üç ilmeği birlikte kesiyorum. bir, iki. Tekrar başına atıyorum. bir, iki, üç. Başına atıyorum. bir, iki tane düz örüyorum. Bu ortadaki bir, iki, üç. üç ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar bir, iki. Başına atıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde bakın sıramız, modelimiz sadece bu kadar. Şurada göstereyim. Bakın tekrar aynı şekilde bir, iki, üç tane ajur yapacağız. üç tane ajur oluyor. Sağda ve solda kırlangıç kanadına benziyor arkadaşlar. Modelimiz tam ismini bilmiyorum ama dediğim gibi şuradaki yaptığımız e, işlemin aynısı tekrar ediyor. Evet arkadaşlar, örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.